Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin içerisinde oturup atalarımıza söven, atalarımıza iftira atan, adı sanı ne olursa olsun, kendisi Ermeni, Türk vatandaşı olan birisi çıkıp Türk milletinin sırtına hançer vurmaktan geri durmuyor, herkesi seyrediyor. Bu hareketin mensupları, Milli Yol Hareketi'nin mensupları, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları bakmayacaklar. Ve buradan ona haddini bil, hududunu bil, ne konuştuğunu kulağın duysun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Türk milletinin parasıyla maaş alıp vekillik taslayıp sonra sırtımıza hançer vuramazsınız. Kimse böyle bir şey yeltenmesin. Burası Türk toprağı. bin dokuz yüz on beşte vuku bulan bir tarafta Fransızlar, bir tarafta İngiltere, bir tarafta İtalya gelmiş, çöreklenmiş Türk toprağına. Türkler köylerde, şehirlerde sadece çocuklar var, kadınlar var, yaşlılar var. Gençler nerede? Üç cephede, beş cephede varlık mücadelesi veriyorlar. Hal böyleyken Ermeni çeteleri köyleri basıp kadınlarımıza, namuslarımıza, ırzımıza tecavüz ederken, hatta daha ileri giderken Fransızlardan, İngiltere'den, Amerika'dan destek alarak Kahramanmaraş'ın hali hazırda Süleymaniye kasabasında devlet ilan ederken, devlet ilan etmekten geri durmayıp Kahramanmaraş valisini, o gün valisini katleden o zihniyet elbette ki Osmanlı kendi geleceğini, Türk milleti kendi geleceğini düşünecekti. Tutup bu tür dayatmalara, içinden çıkan hainlere boyun eğecekti. Tehcir bir soykırım değildir. Sadece bir milletin kendini koruma içgüdüsüdür. Onun için buradan Enver Paşa'ya, Talat Paşa'ya rahmet diliyorum ve rahmetle de anıyorum. Onun için Talat Paşa'yı, tehciri, Enver Paşa'yı anlamayanlar, o günün şartlarını bilmeyenler buradan ahkam keser.